Size şunu söyleyeyim, şu anda sizle bunları konuşuyoruz ya, ben ne hissediyorum biliyor musunuz?
Evet efendim. Buyurun.
Konstantinopl düşerken papazlar aralarında meleklerin cinsiyetini konuşuyorlarmış.
Evet efendim.
Onlarmış gibi hissediyorum kendimi. Çünkü yani memleketimi çok kötü bir durumda görüyorum, vatanımı. Doğduğum günden bugüne kadar ve tarihe geriye de doğru baktığımda bir işgal yılları var.
Hı hı.
Çok kötü. Yani işgalden kötü bir şey olamaz. Başka bir devletin ordusunun hakim olduğu, bayraklarının sallandığı bir ülke bana Allah göstermesin ama onu dışarıda bıraktığımız zaman hiç bu kadar yargısız, eğitimsiz, terbiyesiz kalmamıştı Türkiye. Televizyonları açtığım zaman yemek programında bile terbiyesiz insanların birbirine çemkirmesini dinliyorum.
Terbiye yok.
Siyaseti zaten bıraktım. Orada sadece kavga var. Sadece yalan var, iftira var, kavga var ama siyaset seyretmiyorum. Yani siyaset programlarını açmıyorum. Dayanamıyorum çünkü. Ama hani bir yazar olarak hayatın içine giremediğim bazı yerleri televizyondan da izleyebilirim diye düşünüyorum. Çünkü ben hayata dokunarak yaşayan bir yazarım. Dişi kulemde oturmam yani. Metroya binerim, otobüse binerim. Çünkü orada önünüzde, arkanızda, yanınızda insanlar oturur ve konuşurlar. Ve siz ister istemez duyarsınız.